Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arduino dersleri ikinci bölüm. Ve bugün düğmeyle nasıl ışık yakılır onu göstereceğim. Şimdi şöyle kameramızı şu şekilde yapalım. Malzemelerini söylüyorum. Bir Arduino, bir Arduino Uno kablosu, Arduino Uno kablosu, breadboard hangi türde olursa olsun fark etmiyor. Kablo, birkaç tane Arduino kablosu, düğme, birkaç tane de LED arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk baş Arduino ile bilgisayarı bir bağlantıya kuruyorum. Yani enerjiyi veriyorum. Tamam. Şu an enerji verildi. Şimdi ilk baş düğmeyi karşıdan karşıya koyuyorum. Şu şekilde. Bakın şu şekilde göstereyim. Tamam. Sonra da <clears throat> bir tane kablo alıyorum. Bu pozitif olsun. Bunu buraya takıyorum. Şu düğmeyle aynı hizada değil bakın. Düğmenin farklı bir yerinde. Buraya taksak olur, buraya taksak olur, fark etmiyor ama ben hemen dibine takıyorum. Aynı hizada değil de hemen yanına yani. Şimdi tamam, bu kırmızı pozitif olsun. Bir tane de siyah alayım. Bu da negatif olsun her zamanki gibi. Tamam mı? Sonra şunu şöyle yapalım. Bunu da hemen dibine yerleştireyim. Şimdi ilk baş uzun olan neydi? Pozitifti. Kısa olan neydi? Negatifti. Şimdi pozitif olanı şu şekilde. Pozitif olanı kablo ile aynı hizada, negatif olanı da düğme ile aynı hizada yapıyorum. Şimdi ikinci ledimi alıyorum. Negatif olan kısmını bu tarafa, pozitif olan kısmını bu tarafa takıyorum. Pardon, pozitif olan buraya, negatif olan oraya. Şu şekilde. Pozitif olanı düğme ile yine eşleştirdim. Negatif olanı bu kabloyla eşleştirdim. Şimdi eksi negatif olanımızı GND'ye, pozitif olanı da 5 volta takıyorum.
Biraz fazla bağırdık. Şimdi deniyoruz. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi ışığımız yanıyor. Önemli olan zaten yanması. Şu iki göstereyim. Şimdi çok ışık olduğundan dolayı stüdyoda çok ışık olduğundan dolayı pek gözükmüyor ama normalde çok ışık veriyor, acayip. Şu şekilde göstereyim bir de. Neyse. Evet, oldu. Şimdi biz bunu 2 değil de bir de 1 ledle nasıl yakacağız onu görelim. Şimdi arkadaşlar yine araçlarımız yine aynı. Kablo, Arduino Uno, breadboard, düğme ve led. Şimdi düğmemi takıyorum. Taktık. Evet. Taktık şu şekilde. Güzel bir şekilde taktık. Şimdi şunu bir tane led pozitif olan kısmını sağ tarafa veriyorum. Negatif olan kısmını da düğmeyle eşleştiriyorum. Pozitif olan kırmızıyı alıyorum. Şimdi arkadaşlar 2 dakika kestim. Kırmızı olanı pozitif olan kısmına takıyoruz. Şu şekilde, şu şekilde. Negatif olanı da siyah yapalım. Yine aynı şekilde siyah olanı da şuraya takıyoruz. Ve bunu da GND'ye takıyoruz. Taktık. Bakalım ışığımız yanacak mı? Güzel bir şekilde yandı arkadaşlar. Allah, ne oluyor lan? Lodo sesi çok fena. Neyse. Ama arkadaşlar biz bunu buraya takmasak da olur. Mesela tabii ki bunu böyle değdirsek olmaz. Bu böyle olur. Hiçbir şekilde yine aynı. Şu düğmeyle şuraya da taksak olur. Şu düğmenin şu kısmına değsin, yani hizasında olsun yeter. Gidip buraya takarsak tabii ki de olmaz. Bakın böyle de olur. Hatta siz kabloları bir yandan verirsiniz. Pardon olmuyor ya. <laughs> Pardon olmuyor. Ama ben bu şekilde yapmak istedim. Şunu da şuraya taksak çok güzel bir şekilde yanıyor.
Evet, yanıyor. Bir şey daha göstereyim mi? Göstereyim hadi. Arkadaşlar şimdi LED'imizi mesela diyelim şuraya taktık. Sonra kırmızıyı şuraya taktık. Pozitifi. Bunu 5 volta taktık yine Arduino'dan. Siyahı da şöyle şuraya taktık. Ve bunu da GND'ye taktık arkadaşlar. Tabii ki bu yanıyor. Böyle sırf yanar. Ama hatalı şey bu. Bunu yapmayın. Tabii isteyenler şöyle de yapabilir. Burada bunu yaparsanız düğmeye basarak da bunu kapatabilirsiniz. Ama böyle yaparsanız bakın Arduino'da hata veriyor zaten bakın. Işıklar sönüyor. Bakın. Ama tabii ki isteyen de böyle yapabilir. Hatta Arduino'nun nasıl başka bir devrelerle uğraşarak da Arduino'nun hata vermesini görerek de bu şekilde sistem yapabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.